Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız bu videomun daha fazlası gelecek. Ee, bu yüzden like atıp abone olun. Ve bu benim ilk videom olduğu için de abone olup like atın. Videoya geçelim. O sesler nereden geliyor? Domuz sen mi çıkarıyorsun? Ya oğlum acıkmış domuz. Pardon ne domuzu? Oğlum atımız acıkmış la. Bunları da bırak. Ne oluyor la? Ben elma istiyorum. Aha, bir tane daha elma. At da dur az bekle geliyorum. Biraz sabırlı olmayı öğren at. Oğlum at neredeydi lan? Yerini kaybettim aslında. Demir golem. Baksana bana bir bakar mısın? Bir bakar mısın? Dur bir bakar mısın? Atın yerini biliyor musun? Yok bilmiyorum. Aa, demir golem atım kayboldu. Sen demir golem değil misin? Git de atımı bul. Demir golemler polis gibi olmuyor muydu ya? Evet arkadaşlar, bu videomuzun konu atımızı bulmak ve atımızı şaka yaptım. Bu videomuzun konu atı bulmak değil. Bugün çok değişik bir şey yapıyoruz. Oğlum köylüler, köylü sen benim efendimsin, bana bir şey. Muhtar, muhtar kaybettim lan atımı.
He, he. O zaman git kendin bul ya.
Allah belanı versin. Muhtar tarlanı sürerim ha.
İyi olur, zaten kaç yıldır sürmüyordum.
Ben yerim at.
Ya dur la, onlar benim at elmam.
O zaman niye sandıkta bırakıyorum muhtar? Az verim az. Az kalanı verim muhtar. Muhtar ben niye düşüyorum hep muhtar? Beni bekle muhtar, geliyorum. Dur bak sana elmanın şöyle yarısını veririm. Al. Tamam başka da vermeyeyim. Bir de oğlum ya dur. Şuradan bir tane blok kırsam. Şunu at.
Bura benim kara toprağım. Buraya hep geleceğim. Aha. F beşe bas oğlum la. F beş. Ne F beş? Köylü. Atımın yerini biliyor musun?
Aa, bilmiyorum. Neden ki?
Ananın amı. Bu arada arkadaşlar videonun de, devamlarında falan insanların sunucusuna gireceğiz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Geliyorum. Ahali toplanın ahali. Sen toplanmadın değil mi? Öldürürüm la. Aa, sen görmedin dostum değil mi? Görmedim. Görmüş. Allah'ın cezası. Evime giderim. Evimde bir şey yapamazsın ki. Çünkü eve giremiyorsun sen.
Girebilirim ben evine.
Ee, gel gel gel. Atımı daha bulamadan öleceğim ya. Oğlum ne oluyor? Ben buradan kaçacağım. Ha, hayır hayır. Oğlum demir golem bizi öldürüyor. Demir golem bu sana son uyarımdı. Allah senin son, son uyarında da sen. Sıç. Sıç demir golem sıç. Sıçla sıçla. Ne oluyor? Ben sabah yapayım senin yanına geleceğim. Bak sabah yap. Topla şu eşyaları. Ben bunları almaya kaç para verdim biliyor musun sen? Çocuğu. Bu da benimdir. Şimdi pantolon. Bunları giymeye ne gerek var? Direkt şöyle giy. Şöyle buraya da elmalarımı alırsın. Aslında çok bir şey olmamış ya. Eşyalarımı buldum. Ama bir şey olmamış. Allah'a dua et. Demir golem çok bir şey olmamış ya. Yoksa seni ağzına sıçardım. Sıçardım ağzına.
Şaka yaptım abi. He, ez gelemiyor. Anam. Ben balkondan uçup kaçarım ki. Balkonumu bastım. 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 Görüşürüz. Yaz dostum, kar dostum, her şeyde geldin bana büyülü altın elma. Gel. Bak tam şuraya gel, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim demiştim lan sana. Sen bunu görmedin değil mi? Babam. Sen de görmedin. Ben de görmedim. Atamıyorum. Heh. Canım çok sıkıldı. Hey, buraya gel. Oğlum o ses neydi? Ana sesi. Bam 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 bam. Biri köyüme dedi. Ananı. Ananı. Aha. Hmm. Kendi evimi görüyorum. Tabii çankları biraz arttırırsam. Çank. Çanklar hangisiydi lan? Kumanda. Ne yazıyor? Kapı ay aç kapı aç ay aç B. Oğlum çanklar neredeydi? Bu muydu?
Ha, şöyle zoom atayım. Görüyor musunuz evimi? Şu an zoom atıyorum ama hiçbir yerde yok ki. Aa, bakın. Ufaktan gözüktü. Geri şunu kapatalım. Dur lan. Oradaki ne oğlum? Dur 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 dur. Zoom at. Oradaki neydi? Şu suyda bir şey var. Şöyle. Neyse ya. Bizim işimiz değil. Bu neymiş? Ya oğlum bu nasıl şeyler? Geri böyle yap. Heh. Ne oluyor? Oğlum dur lan. Burada şimdi bir güzel şeyler olsaydı. Dur sabah yap. Niye geliyorsun lan evime? Demir golem yok ki. Kim kurtaracak sizi benim elimden? Şimdi sen de vardın benim elimde, evimde. Daha sizin yüzünüzden doğru düzgün. Eşek beni köylünün yanına götür. Bir tane daha vardı, onun yanına götür. Ya senin ben ananı. Ana eşeklerin köylülerden daha fazla canı varmış. Bunu da öğrenmiş oldunuz <laughs> arkadaşlar. Onları hiç almama gerek yok. Demirler. Peki, peki, peki. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi başka bir sunucuya gireceğiz. En, videonun en başında mı ne söylemiştim? Bam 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 bam. Giriyoruz. Bam. Olmuyor, dur az daha bekle. Heh tamam. Dostum, kar dostum. İnşallah başladığım gibi en yakınımda biri yoktur, beni banlarlar abi. İnşallah yoktur. Ba- ben niye konuşuyorum acaba?
Dost dostum, kara dostum, her şey her şeye yakın olan dostum. Kötümün dostu, her şeyin dostu. Kötüm de senin anan da bastı. Gene banlanacağım değil mi abi? Bak ben biliyorum bak. Aha banlamadılar. Orada ne oluyor la? Kıza karışıyorlar oğlum. Kızlara el kalktırmaz. Ben kendi bölümüme girdim. Lan. Arkadaşlar direkt birazdan videonun kapanışını yapacağım. Şöyle. Yanlışını açtım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız abone ne oldu? Abone olup like atmayı unutmayın. Video bitti.